Merhaba çocuklar. Çocuklar, geçen hafta sizinle geometrik şekilleri öğrenmiştik. Bu hafta ise geometrik cisimleri tanıyacağız. Evet, bakın birinci geometrik cismimiz çocuklar kendini bize tanıtıyor. Benim adım küp diyor. sekiz tane köşem, altı tane yüzeyim, on iki tane ayrıtım var. Evet çocuklar, bu görmüş olduğunuz geometrik cismin adı küp. Küpü biz nereden tanıyoruz? Küpün çocuklar birbiri ile eş altı tane karesel yüzeyi vardır. Bakın buradan şekilde de gördüğünüz gibi buna biz ne ad veriyoruz çocuklar bu taranmış olan yüzeye? Evet, karesel yüzey diyoruz. Niçin karesel yüzey diyoruz? Çünkü bunu bir kağıdın üzerine koyup sınırlarını çizdiğimiz zaman ortaya çıkan şekil nedir? Bakın karedir. Bu yüzden biz buna ne diyoruz? Karesel yüzey diyoruz. Şimdi küpü tanıdığımız zaman o zaman şunu söyleyebiliriz. Küpün bütün yüzeyleri birbirine eşit. Bakın küp birbiriyle eş, yani birbiriyle aynı altı tane karesel yüzeyden oluşur. Evet, bir kez daha tekrar edelim çocuklar. Küpün birbiriyle eş altı tane karesel yüzeyi vardır. Bu altı karesel yüzey bir araya gelerek neyi oluşturuyor? Küpü oluşturuyor. Çocuklar günlük hayatta karşımıza çıkan örneğin zar. Bakın zarın altı tane yüzeyi var ve bütün yüzeyleri nedir çocuklar? Kare şeklindedir ve birbirine eştir. Bakın bir Rubik görüyorsunuz değil mi çocuklar? Rubik küpün bütün yüzeyleri bakın karesel ve hepsi birbirine eştir çocuklar. Veya hediye kutusu. Evet bakın hediye kutusuna da baktığınız zaman bütün yüzeyleri eş altı tane karesel yüzeyden meydana geldiğini görüyoruz. O zaman küpü son bir kez daha tekrar edip iyice öğrenelim çocuklar. Evet, küpün sekiz tane köşesi varmış. Bakın bunlar köşeler çocuklar. sekiz tane köşesi varmış. on iki tane ayrıtı varmış. Evet, iki köşeyi birleştiren evet çizgilere biz ne diyorduk? Kenar veya ayrıt diyorduk değil mi çocuklar? on iki tane ayrıtı vardır ve bu bizim için önemli. Bunu öğrenmemiz gerekiyor. altı tane de yüzeyi vardır ve yüzeyleri birbirine eş karelerdir çocuklar. Kare şekillerdir. Evet, küpü ne yapmış olduk? Öğrenmiş olduk. Devam edelim çocuklar. Evet, ikinci şeklimiz bir prizma çocuklar.
Bugün sizlerle prizmayı öğrenirken üç farklı prizma modeli öğreneceğiz. Bunun birincisi çocuklar dikdörtgen prizma. Bakın birincisi neymiş? Dikdörtgen prizma. Dikdörtgen prizmanın çocuklar sekiz tane köşesi vardır. altı tane yüzeyi vardır ve on iki tane ayrıtı vardır. Çocuklar dikdörtgen prizma modeli dikdörtgensel yüzeylerden oluşur. Peki bu altı tane dikdörtgensel yüzey bu neyi? Prizmayı, dikdörtgen prizmayı oluşturuyor çocuklar. Bakın şurada gördüğünüz bir yüzey çocuklar. Bakın burada gördüğümüz bir yüzey. Bunun karşısındaki de bununla aynı. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Bakın bu dikdörtgensel bir yüzey. Evet. Bunun karşısında da aynı bundan bir tane olması gerekiyor. Bakın şu iki yüzey birbirinin aynısı. Bir de ne var çocuklar? Bakın burada bir dikdörtgensel yüzey daha var. Bununla da buradaki yüzey birbirinin aynısı. O zaman onu da çizelim. Bakın iki tane de yine birbirinin aynısı dikdörtgensel yüzey var. Peki bakın bir de hem tabanı hem de üstü oluşturan, üst yüzeyi oluşturan büyük dikdörtgenler var değil mi çocuklar? Yine birbirine eş. Evet bakın iki, dört, altı tane dikdörtgensel yüzey birleşerek neyi oluşturuyormuş çocuklar? Dikdörtgen prizmayı oluşturuyorlar. Bizim e, çevremizde gördüğümüz e, nesnelere baktığımız zaman dikdörtgen prizmayı en iyi anlayabileceğimiz şekil çocuklar, bakın kibrit kutuları. Kibrit kutularının şekli dikdörtgen prizma şeklindedir. Veya hediye kutuları bazen karşımıza çıkabiliyor değil mi çocuklar? Hediye kutularına da baktığınız zaman evet dikdörtgen prizma şeklinde olan hediye kutuları olduğunu görüyoruz. Veya çocuklar bakın bir fırın görseli verilmiş bize. Fırının da görseline baktığımız zaman bunun bir dikdörtgen prizma olduğunu görüyoruz. Veya evimizdeki dolaplar değil mi çocuklar? Bakın dolaplarımızı da üstten eğer görebilseydik ne diyecektik? Veya yandan baktığınız zaman dolabımızın şekli dikdörtgen prizmaya örnektir diyebiliriz çocuklar. Son bir kez tekrar ediyorum iyice anlayabilmemiz için. Bakın birbiriyle aynı bakın dikdörtgen yüzeyler var. Bakın burasıyla burası birbiriyle aynı dedik değil mi? Bakın burada çizdik. Sonra ne dedik çocuklar? Bakın bu yüzeyle karşıdaki yüzey birbiriyle aynı. Bakın onu da burada çizerek gösterdik. Bir de üst, bakın bunun kibrit kutusu olduğunu varsayın çocuklar. Kibrit, E, kibrit kutusunun üstüyle altı çocuklar. O iki yüzeyi de yine dikdörtgen şeklinde ve birbiriyle aynı. O zaman ne diyoruz dikdörtgen prizma için? Altı e, yüzeyi var. Bu yüzeyin karşılıklı olanlar birbirine eş yüzeyler. Genellikle çocuklar birbiriyle e, farklı. Bu şekilde gördüğünüz gibi üç farklı dikdörtgen yüzey ortaya çıkıyor. Bunlar birleşerek neyi oluşturuyor? Dikdörtgen prizmayı oluşturuyor çocuklar. Evet. Üçüncü prizma, pardon ikinci prizma modelimiz ise kare prizma çocuklar. Evet, bakın ne diyor? Benim adım kare prizma diyor. Peki kare prizma, dikdörtgen prizma. Biz kare prizmayla dikdörtgen prizmayı nasıl ayırt edeceğiz? Bunu birazdan öğreneceğiz. Önce kare prizmayı tanıyalım. Benim de sekiz köşem var. Bakın sekiz tane köşesi var. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. altı tane yüzeyim var. Evet, altı tane yüzeyi var çocuklar. Ve on iki tane ayrıtı var. Prizmalar, e, kare prizma ile dikdörtgen prizma köşe sayısı, yüzey sayısı ve ayrıt sayısı olarak birbirine benziyor. Peki bu ikisini nasıl ayırt edeceğiz? Çocuklar, kare prizmanın ön yüzeyleri kare şeklindedir. Bakın üst yüzeyi öyle anlatayım size çocuklar. Bakın üst yüzey ve alt yüzey görüyor musunuz çocuklar? Evet, ne şeklindedir? Kare şeklindedir. Baktığımız cismin çocuklar, bakın cisme baktığımız zaman eğer bir yüzeyi kare ise, bakın bir yüzeyinin şekli kare şeklinde ise, bakın kare şeklinde, fırını üstten görseydik çocuklar kare şeklinde, buzdolabını üstten görseydik bu da kare şeklinde. Evet, bir prizmaya baktığımız zaman, üstten baktığımız zaman evet o yüzey kare şeklinde ise veya alttan baktığımız zaman kare şeklinde ise biz ona ne diyoruz? Kare prizma diyoruz çocuklar. Kare prizma ile dikdörtgen prizmayı buradan ayırt edebiliriz. Dikdörtgen prizmanın bütün yüzeyleri dikdörtgen iken kare prizmanın evet üst ve alt yüzeyleri nedir çocuklar? Kare şeklindedir. Kare prizmanın çocuklar bakın iki tane ne dedik? Üst ve alt kare yüzeyleri var. Peki yan yüzeyleri çocuklar? Evet, yan yüzeyleri dikdörtgen şeklinde olur. Evet, bakın kare prizmanın birbiriyle aynı dört tane de yan yüzeyi vardır ve bunlar dikdörtgen şeklindedir çocuklar. Bunlar da günlük hayatta karşımıza çıkan kare prizma evet örneği olabilecek nesnelerdir çocuklar, değil mi? Buzdolabımız, evimizdeki fırın kare prizmaya örnek olur.
Devam edelim çocuklar. Üçüncü prizma modelimiz üçgen prizma. Bakın benim adım üçgen prizma. Altı köşem. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı tane köşesi var. beş tane yüzeyim var çocuklar. Evet bakın. bir, iki, bir de buradaki yüzey çocuklar üç. Arka yüzey ve ön yüzey beş etti değil mi? beş tane yüzeyi var. Peki niçin buna üçgen prizma diyoruz çocuklar? Aynı kare prizmadaki gibi çocuklar. Bakın bunun da üst ve alt yüzeyleri üçgen şeklinde olduğu için, evet üçgen şeklinde olduğu için buna üçgen prizma diyoruz. Çocuklar üçgen prizmada bir tane, iki tane üç, üçgensel yüzey vardır. İki tane üçgensel yüzey vardır. Bir de ne var çocuklar? Yan yüzeyleri oluşturan, bakın şu yan yüzeyleri oluşturan neler vardır? Dikdörtgensel yüzeyler vardır. Bunlar da kaç tanedir? bir, iki ve altta bir tane var. üç tane de ne vardır çocuklar? Dikdörtgensel yüzey vardır. Şimdi günlük hayatta kullandığımız çadırlar veya bakın bu nedir çocuklar? Bir tane köpek kulübesi değil mi? Şekli neye benziyor? Üçgen prizmaya benziyor. Veya annemiz evde peynirleri dilimlediği zaman bakın dilimin şekli neye benziyor? Üçgen prizmaya benziyor diyebiliriz. Üçgen prizmanın da çocuklar beş tane yüzeyi vardır. Yüzeylerin iki tanesi üçgen şeklinde, üç tanesi ise dikdörtgen şeklindedir çocuklar. Evet, yeni bir geometrik cisim çocuklar. Bunun adı da neymiş? Benim adım silindir. Köşem ve ayrıtım yok. Ama daire ve dikdörtgen şeklinde yüzeylerim var. Evet, ne dedik? Silindirin köşesi yok, ayrıtı yok. Ama silindir neyden meydana geliyor çocuklar? Bakın alt tabanı ve üst tabanı neymiş? Dairesel yüzeylermiş. Bir de ne var çocuklar? Yan yüzeyi var değil mi? Yan yüzeyi de dikdörtgensel bölgedir veya dikdörtgensel yüzeydir de diyebiliriz çocuklar. Şimdi bakın silindirin bir üst ve alt yüzeyi var. Bunlar dairesel. Bir de çocuklar bu yan tarafını oluşturan, evet bunu biz açtığımız zaman şöyle bir şekilde ortaya çıkıyor. Bakın burası üst dairesel yüzey, burası da alt dairesel yüzey. Ama biz bu dikdörtgensel yüzeyi katladığımız zaman ne oluyor? Bu dairesel yüzeyin etrafına sarılarak neyi oluşturuyor çocuklar? Evet, silindiri oluşturuyor. Ortaya çıkan şeklin adı ise silindir olur çocuklar. Bakın e, günlük hayatta birçok nesne var. Şekline baktığınız zaman neye benziyor? Bakın Bir kutu kola değil mi çocuklar? Kutu içecek. Şekli neye benziyor? Şey, e, bu cisim neye benziyor? Hangi geometrik cisme benziyor çocuklar? Bakın silindire benziyor. Veya evimizdeki sürahiler değil mi çocuklar? Bakın sürahimizin görüntüsüne baktığınız zaman neye benziyor? Silindire benziyor. Ve yine birçok örnekte çevremizdeki nesnelere baktığınız zaman bu da bir fırça modeli çocuklar. Ama bakın nasıl tasarlanmış? Silindir şeklinde tasarlanmış çocuklar. O zaman ne diyoruz? Köşem ve ayrıtım yok. İki tane dairesel yüzey ve bir tane dikdörtgensel yüzeyden meydana geliyor. Kim? Hangi geometrik cisim? Evet, silindirler. Devam edelim çocuklar. Son geometrik şeklimiz öğreneceğimiz. Benim adım küre. Benim de köşem ve ayrıtım yok ama yüzeyim var çocuklar. Evet, neymiş bu geometrik cismimizin adı? Küre. Kürenin de çocuklar köşesi ve ayrıtı yok ama yüzeyi var değil mi çocuklar? Biz küreye model olabilecek bakın bir karpuz modeli, bir top modeli ve bir ışık, ışık dış kabı modeli çocuklar. Bakın gördüğümüz zaman şekil olarak aynı küre modeli olarak karşımıza çıkıyor. Bu dış, evet bu dış dışına ne diyoruz biz? Yüzey diyoruz. Bakın bu neymiş? Kürenin yüzeyi çocuklar. O zaman küreyi tanımlarken şöyle diyoruz. Köşesi yok, ayrıtı yok ama bir dış yüzeyi var diyoruz. Evet çocuklar, kürenin tanımlaması da köşe ve ayrıtım yok ama dış bir yüzeyim var diyoruz. Evet, bu hafta sizinle geometrik cisimleri tanımış olduk çocuklar. Haftaya farklı bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.